Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size kalmış veya hurdalıktan bulduğunuz bir aküyü nasıl test ederiz? Bu akü kurtulabilir mi, kurtulamaz mı? Nasıl anlarız? Bunu anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Aküyü elimize aldığımız zaman önce bir multimetre ile içerisindeki bir voltajını ölçeriz. Bunu ölçüyoruz. 10 volt gibi bir rakam görüyoruz. Bu 10 volt görmemiz bu aküyü kurtaracağımız veya kurtaramayacağımız hakkında bir bilgi vermez. Sadece aküyü kısa devre yaptığımız zaman şu anda da onu yapacağım zaten. Yeterli enerji olup olmadığını kontrol etmek için bunu ölçtüm. Çünkü burada şu anda iki ucu kısa devre yapacağız. Ve bu kısa devre sonucunda hangi gözlerde problem var onu anlamaya çalışacağız. Daha önceki videolarımda ben bunu anlattım size. Fakat daha önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlar için de bu video bir hatırlatma babında olsun. Öyle diyelim. Şimdi iki ucu kısa devre yaptığımız zaman aslında bütün gözleri sonsuz bir döngü içerisinde birbirine seri bağlamış oluyoruz. Yani bir daire gibi düşünün. Bunu çizeyim isterseniz size. Bu şekilde gördüğünüz akü birbirine seri bağlı gözlerden oluşuyor. Görüyorsunuz gözler hepsi artı eksi artı eksi diye gidiyor. Fakat alt tarafta gördüğünüz bu okla işaretlediğim yer burası akünün kutup başları. Biz buraya ampul bağladığımız zaman yanar. Peki ampul neden yanıyor? Çünkü ampulün direnci diğerlerinden daha düşük. Yani gözlerin direncinden daha düşük. En zayıf nokta o olduğu için o yanıyor. Fakat biz bunları birbirine direkt bağladığımız zaman bu sefer en zayıf nokta hangi gözse, hani hangi gözün direnci en zayıfsa akım oradan kaynamaya başlar. Buradan da biliriz ki bu göz diğerlerine göre daha kötü durumda veya ölmüş. Genelde de ölmüş oluyor. Şu anda bizim bir gözümüz kaynıyor, diğerleri kaynamıyor. Kaynamayan gözlerin çok iyi olduğu anlamına gelmesin. Kaynayan göze oranla daha iyi olduğu anlamına gelsin. Öyle diyelim, öyle anlayalım. Şimdi görüyorsunuz bunlarda hiçbir kaynama yok. Diğer gözlerde de yok. İki tane göz diğer gözlere oranla daha zayıf. Biz bunu tespit ettikten sonra aslında aküyle uğraşmamıza gerek yok. Yani akü bunu yapıyorsa, böyle bir kaynama görüyorsanız veya bundan daha fazla kaynama görüyorsanız tamam. Fakat şöyle küçük bir iki damlacık kabarcık geliyorsa şu an olduğu gibi burada herhangi bir tedirgin olacak bir durum yok. Normaldir. Aküde bir göz diğerlerine göre biraz daha zayıf olabilir. Ama fokur fokur kaynıyorsa bu akü zaten o gözden fire verecek demektir. Bence o aküye harcadığınız zamana yazık. Desülfatör bağlayayım da bunu kurtarayım deyip hem beni üzmeyin hem kendinizi üzmeyin. O yüzden de bunu belirteyim.
Kısa devre yapmanın mantığını size bu şekilde anlatmış oldum. Şimdi bu aküyü ben şarja bağlayacağım. Şarja bağladıktan sonra akü bakalım şarj alabilecek mi, alamayacak mı? Başına neler gelecek onu görelim. Bu şarj makineleri biliyorsunuz iki türlü şarj makinesi var. Biri elektronik, bir tanesi de trafolu. Bu elektronik olanlar bilgisayar, yani bu içerisinde bir denetleyici var. Denetleyici de kontrol ediyor. Denetleyici önce bir akımı ölçüyor, yani akımı derken gerilimi ölçüyor, aküdeki voltajı ölçüyor. Voltajın durumuna göre kaç amperle şarj edeceğine karar verip ona göre amperi ayarlıyor. Çok avantajlı olmasına rağmen bu tür sorunlu akülerde sürekli böyle arıza verir. 2 ampere ayarladı kendini fakat arıza verdi. Bir arıza kodu bu E04. Bilmiyorum ne anlama geldiğini. Araştırmadım da çok da önemli değil. Bir arıza olduğu kesin. Bu elektronik cihazları bende çok var. Bunlardan da var. Kullanırken problem yaşadığı için bu tür akülere daha çok eski klasik trafolu şarj cihazlarını takarsak en azından bunların da şarj edebileceği pozisyona getirir. Ben bunu göstermek için taktım. Bunların olacağını biliyordum. Şimdi elimde trafolu bir şarj cihazını takıp bu voltaj alıyor mu almıyor mu onu göreceğim. Trafolu şarj cihazı klasik 6 volt 12 volt seçeneği var burada. Bazılarının öyle bir seçeneği de yok. Bunu bastığınız zaman çok basit, amatörce bir cihaz bu. Bunu takalım. Bunun farklı bir versiyonu da var. Biraz sonra onun da görüntüsünü göstereceğim size. Bu tür aküleri en iyi uyarma ve şarj etme yöntemi bu tür trafolu klasik şeyler, şarj cihazları. Evet, şu anda 12 volt küsüre çıktı. Aslında 12 volta çıkmıyor. Bu 10 volt ölçmüştük sanırım. Bu 10 voltun üzerine 12 volt geldi. Fakat burada bakın size farklı bir şey söyleyeceğim. Ben burada kapattığım için o 10 volta düşüyor tekrar. Voltajı görelim diye. Bu aküde çok enteresan bir olay. Yani ayarlasan denk gelmez. Çürümüş plakalar. Bunu göstereceğim size. Bu aküyü bir gece şarjda tuttum. Ve bu şarjda şu anda mesela şarja ilk taktığımda 12.3 volt normal olması gerektiği gibi çıkıyor. Arka tarafta dikkat ederseniz alıyor elektriği, fakat ön taraftaki o virgülden sonraki iki rakamı hiç değişmiyor. Yani bu benim ölçü aletimin arkasına virgülden sonra 3 rakam olduğu için alınan voltajı buradan görebiliyorum. Aküyü anlatıyordum. Akü sabah geldiğim zaman 10 volta düşmüştü. Ertesi gün 5 volta, ertesi gün 1 volta düştü ve sonra da orada 0 voltaj kaldı. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bunun sebebi bu plakaların dökülmesi, bitmesi. Peki neden dökülüyor plakalar?
Bu akü firmaları ucuz akü satayım, piyasayla rekabet edeyim diye farklı bir marka adı altında kendi ürünüm diye piyasaya sürüyor. Peki bu ürünü sürüyor da diğer aküden farkı ne? Kendi zaten bir marka üretiyor. A markası, B markası üretiyor. Niye yan sanayiye bir ürün sürüyorsun? Yan ürünün içerisinden malzemeden çalıyor ve plakaları ince tutuyor. Normal akünüz diyelim ki 6 yıl gidecekse bu kesinlikle 2 yıl dayanıyor. Çünkü garantiyi 2 yıl veriyorlar ya. 2 yıl dayanıyor. 2 yılın sonunda sizin kullanımınıza göre, bastığınız marşa göre veya şarjınıza göre pat diye dökülür. İşte bu da bir şarj cihazı. Bu da analog şarj cihazlarından trafolu. Böyle güzel bir şarj cihazı tavsiye ederim. Bunun yan tarafta amper ayarı var. Gördüğünüz gibi amperini 6 ampere kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bir tarafta da 6, 12, 24 volt seçeneği var. Bu gördüğünüz amper ayarı. Çevirdikçe amperini değiştiriyorsunuz. Öbür tarafta volt ayarı. Bunun ekstra bir güzel özelliği de var. Onu da göstereyim. Şöyle bir kablo uzantısı yapmışlar. Bir düğme yapmışlar. Bu düğmeye bastığınız zaman 100 amper civarında bir pik voltaj veriyor. Görüyorsunuz. Normalde 30 amper ama düğmeye basınca başlangıç akımı olarak 100 amper veriyor. Yani arabaya bunu taktığınız zaman 100 amperlik bir akü takıp takviye yaptığınızı düşünün marşa basarken. Kabloyu da uzun yapmışlar çünkü akünün yanında durursanız o hızda bir akünün patlama ihtimali olduğu için böyle bir de kabloyu uzatmışlar. Aküye geri dönelim. Akü şu anda gördüğünüz 2 gün sonra 1,5 voltta kaldı ve akü ruhunu teslim etti. Desülfatör cihazını bilerek bağladım. Hani dedim ki göstereyim buna ne kadar faydası olur. Gördüğünüz gibi hiçbir faydası olmuyor. O da garibim ölmüş bir akünün başında ancak dua okur. Biz de bunu kapatıyoruz ve akü neden bu hale geldi onu anlatmaya çalışıyoruz. Akü gördüğünüz gibi 0 volta inmiş. Bir kuruş voltaj yok. Size bu aküyü anlatırken bir yandan da kutup başlarının akülerdeki öneminden de bahsedeceğim. Emin olun ki şu anda gördüğünüz akü diğer aküyle aynı kaderi paylaşıyor. Bu şekildedir içerisi. Artı göz her şarj olduğunda kendinden bir parça daha kaybediyor. En son ölüp gidiyor. Eksi gözü, eksi plakayı daha doğrusu bu şekilde onlar eskimez, bir zarfın içerisinde kalır. Şu anda yanına başka bir aküden, kaliteli bir aküden sökülmüş bir plakayı görüyorsunuz. Ne kadar kalın ve sert. Diğerine bakın, kağıt gibi. İşte o kalite farkı buradan çıkıyor. Bu her şarjda plaka biraz daha inceldiği için ince plaka daha erken dökülüyor. Kalın plaka daha uzun dayanıyor. Yani bu kadar basit bir mantık. Bir de bunları ölçelim hazır bunları elimize almışken.
Bir tane dijital ölçü cihazıyla ölçmeye çalışıyorum ama bu cihaz pili bitmiş. Bunu hemen değiştirip başka bir cihaz getireyim. Onunla bir kumpasla et kalınlıklarını ölçüp size göstermek istiyorum fakat bu olmadı. Bunu hemen değiştirelim. Yine ne varsa eski kumpaslarda var diyelim. Analog analogtur. Gördüğünüz gibi 1 milim et kalınlığı var plakanın. Buna bakıyoruz. Burada da 2 milim et kalınlığı görülüyor. Yarı bayarı fark ediyor et kalınlıkları. Tabii ki yarı bayarda ömrü fark ediyor. Eğer siz akünüzü gördüğünüz gibi bakın tam 2 milim. Öbürü de 1 milim. Plakanın ucuna baktığımız zaman bile yani en sağlam yerine orada bile 1 milim. Yani 1 milime 2 milim. Kaliteli ve kalitesiz plaka. Bunu <clears throat> gördüğünüz gibi bakın artı plaka iyice dağılmış. Yalnızca orada kurşun oksit kalmış. Bu kurşun dioksit daha doğrusu şeyle oksijenle şeye girdiği için reaksiyona. Şu anda bakın plakayı ölçüyorum tabaşını. 1 santim yani aşınmamış bölümü burası. Yani bu orijinal fabrikadan çıktığı zaman da 1 milim, 1 santim diyorum. 1 milim boyundaymış. Gördük. Bu akünün içerisi de emin olun açsak ondan farkı yoktur. Akümüzün ömrü tamamlamıştır. Başımız sağ olsun. O yüzden de bu aküyle hiç uğraşmayın. Yanına bile yanaşmayın. Bu tespiti yapıyorsanız, bu ölçümlerin herhangi bir noktasında bu aküye benzer olduğuna kanaat getiriyorsanız atın. Şu anda da bir kutup başı görüyorsunuz. Size tavsiyem kutup başlarını pirinç değil de kurşundan seçin. Kurşun kutup başı diğer yani akünün kutup başı ile aynı madde olduğu için birbirine tam oturur. Ve yumuşak olduğu için kutup başı kırılmaz, çatlamaz. Şu mesela bir bakır kurşun kutup başı. Şimdi bakır demişim, pirinç kutup başı. Bunlar sert ve aside karşı dayanıksızdır. Bir süre sonra kırılır, küf yapar. Gördüğünüz gibi bu benim eskavatörümün kutup başı. Zaten bunları gördükten sonra ben bir türlü çözememiştim olayı. Dedim ya bu kutup başlarından bulabilir miyim? En son internetten buldum. Bunların hepsini değiştireceğim. Eskavatör çalışmadı kutup başı yüzünden. Araçlarınız da kutup başı yüzünden çalışmayabilir. Çünkü siz oradan akımı marşa bastığınız zaman yüksek bir akım çekiyor. Marş motoru 400 watt, 400 amperlik gibi bir akım çekiyor. O anlık çektiği akım Marş motoru asılırken kutup başı eğer temas eden yüzeyi azsa oradan geçen aşırı akım, yani amper, çekilen amper ya çok zayıf geçer, akünüz basmaz, yani akünüz basar da marş motoruna elektrik gitmediği için marş motoru çevirmez ya da orada ısınma olur, kutup başınızı eritir. O yüzden kutup başı, akünün kutup başıyla sizin kutup başıyla sıktığınız zaman birbirine yüzeyinin tam oturmasına dikkat etmeniz gerekir. Videonun konusu bu olmamasına rağmen burada da kısa bir bilgi vereyim. Bu kutup başı pürüzsüz olmalı ve karşıdakine tam oturmalı. Az önce gördüğünüz gibi farklı yüzeyler parlak olmasına rağmen bazı yüzeyler çukur kaldığı için hiçbir görevi yok. Yani yüzey alanı ne kadar az olursa oradan geçen akım sınırlanır. Sınırlandığı için de sizin akünüzün performansını tam olarak marş motoruna aktaramazsınız. Size tavsiyem bu şekilde yüzeyi pürüzsüz hale getirin ve kutup başını oturttuğunuz zaman, özellikle kurşundan yapılmış kutup başını oturttuğunuz zaman tam otursun, sıkın ve sıktıktan sonra da güle güle kullanın. Yani size tavsiyem de budur. Bunu da burada yeri gelmişken anlatayım dedim. Aslında gördüğünüz gibi elimle sıkmama rağmen sapasağlam oldu. Bu aynı şeyi pirinç kutup başlarla yapamazsınız. Mutlaka bunlardan tavsiye ediyorum size. Bunlardan alın. Ve benim de her zaman atölyemin bir köşesinde bunlardan yedekte bulunur. Gördüğünüz gibi. Burada da üzeri sülfatlı, kısmen de oksitlenmiş bir eksi plakayı görüyorsunuz. Altındaki de artı plaka. Onun o beyaz gördüğünüz yerlerin birçoğu sülfattır. Ama havayla temas ettiği için de oksitlenme de olmuş. Onların hep beyaz görünce onların sülfat olduğu anlamına gelmesin. Bunu da yeri gelmişken göstermiş olayım. Videonun bu bölümünde kendi yaptığım bir cihazın tanıtımını ve reklamını yapacağım. Dilerseniz sipariş vererek bunu benden tedarik edebilirsiniz. Bu desülfatör cihazıdır. Kare dalga gönderir aküye. Bu gördüğünüz yerde bir düğmesi var. Bir de altta düğmesi var. Üstteki düğmeyi açtığınız zaman ışıklar yanar. Bu ışıkların şuradaki led cihazın çalıştığını, yukarıdaki ışık da 220 volt elektriğinin geldiğini gösterir. Bu cihazı akülerinizde, yani sülfatlaşmış akülerinizde kullanarak eğer ömrü bitmediyse akünüzün, onu tekrar canlandırabilirsiniz ve ilk günküne yakın bir performansla kullanabilirsiniz. Aşağıda düğmeye bastığınız zaman küçük düğmeye burada fan çalışır. Fana o kadar acil ihtiyaç olmamasına rağmen böyle bir önlem olsun diye koydum cihaza. Asıl cihazda dikkat edeceğiniz nokta şudur. Bu önündeki düğmeyi açarken fazla açmamanız gerekiyor. Şöyle göstereyim size.
Bu yan tarafta görüyorsunuz, osiloskopa dikkat edin. Düğmeyi hafif açtığım zaman orada darbeleri görüyorsunuz şu anda. Küçük küçük darbeler oluşmaya başladı. Bunu açtığınız zaman darbe süresi uzar ve akünüz daha hızlı şarj olur. Daha hızlı şarj etmek istemiyoruz aküyü. Bizim darbe süreleri kısa olsun ve sülfatı çözsün diye bunu kullanmak istediğimiz için bunu biz dibine kadar açmayacağız. Kısık en birinci kademede çıt sesinden sonra bırakacağız. Bu şekilde akünün üzerine bağladığın zaman akünün amperine göre 2 gün, 5 gün, 1 ay, artık akünün durumuyla alakalı, en fazla ben 1,5 ayda hiç ölü bir aküyü kurtarmıştım. Bu şekilde akülerinizi kurtarma çabasına girebilirsiniz. Bu cihazda böylelikle size tanıtmış olayım. Bu sipariş yan taraftaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrar sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.